Sayın Başkan, son dönemde siz de takip ettiğiniz gibi ABD Başkanı Joe Biden şimdiye kadarki devlet başkanlarından farklı bir şekilde sanki Türkiye'ye savaş borusu örttürüyor gibi, Türkiye'ye saldıracağının işaret fişeği gibi Ermeni soykırımı, sözde Ermeni soykırımını tanıdığını ilan etti. Tabii bizim Türkiye'deki toplumun bütün kesimleri de bu konuda ayağa kalktı. Meydanlara indiler, basın açıklamaları yaptılar. Bu konuda sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle Fatih Bey, hoş geldiniz diyorum partimize. Sizin aracılığınızla tüm hemşerilerimize de selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyorum. Evet, Biden'ın 1915 yılında yaşanan talihsiz olayları ilk defa bir devlet adamının ağzından soykırım şeklinde nitelendirdiğini duyduk ABD başkanları içerisinde. Hiçbir belgeye dayanmadan tamamen kendi iç politikasına yönelik bir söylem olarak değerlendiriyorum. Aksi takdirde bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin elinde bulunan belgelerle bunun bir soykırım olmadığını tüm dünyaya daha önce defalarca ispatlanmış bir konudur. Üzücü bir olay olarak nitelendirilebilir. Binlerce yıldır kardeş yaşamış iki milletin 1915 yılında tamamen sadece tek taraflı değil, iki taraflı yaşanmış talihsiz olaylar olarak nitelendirilmelidir. Ama bunun karşılığında Biden'a gerekli sert bir cevabın verilmediği kanısındayım. Bunu sadece iktidar olarak demiyorum. Dış politikada bir kere dış politikanın siyaseti olmamalı. Dış politikada mutlaka iktidarıyla, muhalefetiyle birlik olup tüm Türkiye'nin net bir şekilde cevap vermeli. Muhalefetin açıklamaları daha sert ama iktidarın biraz daha yumuşak kaldı bu yönde. Karşılıklı bir yaptırım sürecinin bence bir an önce başlatılması gerekiyor. Kimse Türkiye Cumhuriyeti'ne, ABD Başkanı dahi de olsa kimse Türkiye Cumhuriyeti'ne öyle istediği gibi ithamlarda, istediği gibi hakaretlerde bulunamayacağını tüm dünyaya göstermeliyiz diye düşünüyorum.
Yani biz vatanımızı savunduk, atalarımızı katil, katliamcı yerine konmak oluyor değil mi?
Aynen öyle oldu. O dönemde yaşanan olaylar iyi irdelenirse Türklerin nasıl katledildiğini, Türklerin nasıl zorluklar yaşadığını herkes daha net bir şekilde görecektir. Yine bugün dördüncü yazısını yazdı. Sözcü gazetesinde Yılmaz Özdil'in Al Sana Soykırım 1, Al Sana Soykırım 2 ve Al Sana Soykırım 3 ve 4 yazılarında tüm yurttaşlarımızın dikkatlice okumalarını ve bunu anlatabildikleri kadar da dış dünyaya da aktarmalarını da buradan sizin aracılığınızla da rica etmiş olalım vatandaşlarımızdan.
Peki son gelişmelere bakarsak, bu tam kapanmaya ulaşan salgın konusunda ne diyorsunuz?
Evet.
Daha önce de söyledik, tam kapanma aslında salgının, pandemi sürecinin ilk başından beri atılması gereken doğru hamlelerden, sağlık açısından doğru hamlelerden biriydi. 29 Nisan itibariyle de tam kapanmaya geçildi bugün itibariyle. Ama tabii bunun ne kadar tam kapanma olduğunu da kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Çünkü bugün gerçekten de İstanbul'dan gelen görüntüler de hala çok fazla yoğunluğun olduğu, trafiklerin akmadığıyla alakalı, trafiklerin sıkıştığıyla alakalı görüntüler geliyor. Bunlar tabii üzücü. Yine aynı şekilde o gün itibariyle Cumhurbaşkanı'nın bunu kamuoyuna kapanmayı açıkladığı gün itibariyle şehirler arası ulaşımın, şehirler arası geçişlerinin de kapatılması gerekiyordu. Çünkü bu tam kapanma maddi durumu iyi olan <laughs> vatandaşlarımızın
Sahil kentleri.
sahillere göçüyle sonuçlandı. Dün yine biliyorsunuz sahil kentlerinin, o turizm kentlerimizin girişlerinde yine müthiş derecede bir yoğunluk, doluluk vardı. Allah göstermesin orada yaşanacak bir vaka patlamasının, bir vaka sayılarının çoğalmasının oradaki sağlık sektörünün ne kadar bunu karşılayacağı, ne kadar hazır olacağı o da kafalarda soru işareti yaratıyor. Umarız böyle bir gelişme de yaşanmamış olur. Yine aynı şekilde ekonomik anlamda o gün için bir açıklama yapılmamıştı. Yine 5 gün sonra, yani dün itibariyle bir 5 milyar TL'lik bir destek açıklamasının, desteğin yapılacağı açıklaması geldi. Tabii bunun da 1100'er TL mesela ihtiyaç sahiplerine yardım yapılacağı söylüyor açıklamada. Yalnız şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Bir önceki bu 1000'er TL'lik yardımlarda yetim aylığı alanlara, ailesinde 18 yaşından geçmiş çocuğu bulunanlara gibi saçma sapan kriterleri göz önüne alınarak bu yardımlardan yararlanamayan yurttaşlarımız oldu. Bunu net bir şekilde aşmamız gerekiyor. Bu netlik ne olabilir derseniz, asgari ücret seviyesinin altında gelir beyan eden tüm hanelere bu rakamın mutlaka yararlandırılması gerekiyor. Yine esnaflarımızın daha böyle şeffaf bir şekilde hangi esnafımızın ne kadar ne şekilde alabileceği açıklanması gerekiyor. Sürekli ucu açık bir açıklamalarla karşı karşıyayız. Tabii bizler de Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızın bu desteklemelerden ne oranda faydalandığıyla alakalı takipçisi olmaya devam edeceğiz. Aksi takdirde de yararlanamadıkları durumlarda da kamuoyunu bilgilendirmeye de devam edeceğiz.
Partinizin son dönemdeki faaliyetleri hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi Son dönemde mümkün olduğu kadar saha çalışmalarına önem veriyoruz. Tabii pandemi zaman zaman bizi bu anlamda zorlasa da salgının artması, karantinaların çoğalması bizleri bu çalışmalarla alakalı bir nebze azaltmaya gitse de bizler saha çalışmasına önem veriyoruz. Vatandaşlarımızla bir arada olmaya, o şekilde çalışmalar yürütmeye, onlardan aldığımız sorunları hem kamuoyuna aktararak ve kendi sorunları aktarmaktan ziyade bir de çözüm önerilerimizi mutlaka hem kamuoyuyla hem iktidar yetkilileriyle paylaşmaktan da geri kalmıyoruz. Bu anlamda da iktidar yetkililerin yaptıklarıyla alakalı bu çözüm önerilerimize kulak vermeleriyle alakalı durumlarda da teşekkür ediyoruz. Örneğin mesela en son yine kısa çalışma ödeneklerinin 3 ay daha uzatılması bizlerce doğru bir hamleydi. Bu anlamda iktidar yetkililerine Genel Başkanımız da teşekkür etti. Bizim yapmış olduğumuz siyaset tamamen vatandaşlarımız öncelikli, vatandaşlarımızın çıkarları öncelikli siyaset yapmaya çalışıyoruz.
Peki son olarak Burdur halkına bir mesajınız var mı?
Burdur halkına mesajım, tabii zor günlerden geçiyoruz. Sağlık anlamında pandemi sürecinin yaratmış olduğu hem sağlık hem ekonomik anlamda yaratmış olduğu etkilerle boğuşuyoruz. Tüm vatandaşlarımızdan mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmamalarını, sosyal mesafe, maske, hijyen kurallarını mutlaka göz önünde bulundurmalarını rica ediyoruz. Ekonomik anlamlarda yaşanan sıkıntılarımızı hep birlikte dayanışma içerisinde atlatacağımızı ümit ediyorum. Ve umutsuz olmamalarını, gelecek güzel günlerin inşallah çok yakında olduğunu kendilerine müjdelemek isterim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.